Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then.
Sahipsiz kalıp tutuşunca etekler, sahibine döner tüm köpekler. Şapay.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Tavuk yiyeceğiz, ete para vermeyeceğiz. Birbirimizi yiyeceğiz, göte para vermeyeceğiz.
Adam, vallahi adam, billahi adam.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Yazıklar olsun. Yazıklar.
Hafta sonunu kiminle geçirmek istersiniz? A. Eşiniz.
B.
Bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım gördüğüm.
Faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet.
Bugün sizlerle birlikte
Pazara gidelim, bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne
Hey, Penny olmaz mı?
Ha, Penny mi? Aa, hayır hayır. Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum.
O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı?
Alerji.
Like.
Cause you got that. Cause you got that. Cause you got that.
Mercimek.
Ben sana aşıktım, tamam mı? Ama aşkıma karşılık vermedin. Şimdi tam seni unutmuşken sen bana tekrar umut veriyorsun. Ama yeter artık. Yeter.
Mix a little bit of weed with a little bit of cash with a
Görüşürüz kanks.
Hoca size bir soru sorabilir miyim ben? Tabii oğlum buyur. Hoca şu Paris'teki Eyfel Kulesi var ya. E çocuğum 350 metre yüksekliktedir değil mi hocam? Evet oğlum, anlat. 125 metre genişliği var. E oğlum anlat. İşte o sana girsin hocam.
YouTuber'lar tuvalette ekmek yerse Part 2.
Nutuk atıyordu bana baba sal derdim. Deli diyorsunuz bana ya da salim. Ama sakin kalamam ya da.
Sneaky beaky like. Shut up, boy! I love you. No! Come on,
Bro, I'm really about to get your pick a clean that boy.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut.
Hayır! Neden? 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 Neden?
Ey kızım ey, ey kızım ey. Ben de oğluma kulaklık aldım 300 lira.
Baba bu çalışmıyor ama ya.
Ne demek çalış? Hatice, İnşallah oğlumuz sağır olmuştur Hatice.
Oha çocuğum.
Hatice ben 300 lira para verdim ona Hatice.
Sen daha gönlümde yaşayan özgür bir deniz kızıysan.
Yağmur ve rüzgarların nedeni yok.
Her şeyin sonunda düşmanlarımızın sözünü değil, dostlarımızın sessizliğini hatırlayacağız.
Bomboş bir hayat ve yine masam süslü kadehlerle. Biraz demli kafam çünkü aklıma gelmişti.
Eski sevgilim yeni sevgilisiyle story atıp anket yapmışlar. Yakışıyor muyuz diye. 55 tane fake hesap açıp hepsinde hayıra bastım. Şu an çok mutluyum.
On sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse.
Konnichiwa! Bubble Trouble! Mr. Bat wants to play. Tough as nails, hard as a rock. Batter up! Smack attack! Can't touch this! I love you, Mr. Bat. Mr. Bat says hi. Sayonara! I'm a cool cat. Cool it! You made a big mistake! Hey, show some respect! Strike out. Swing and a miss.
Bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede?
Hep sıcaktan. Hava sıcak esmiyor, klima da kesmiyor. Buz çıkarttım dolaptan, suya atmadan eriyor.
Seni kırdıysam özür dilerim diyen bir kız aslında kendisi kırılmıştır. Ama siz üzülmeyin diye bunu bir hiçe saymıştır. O yüzden diyeceğim o ki üzmeyin kızları, üzmeyin.
Pardon, tanıyamadım. Kimsiniz siz? Oğlum, ben senin babanım. Beni 25 yıl önce terk eden babam mı? Her şeyi açıklayabilirim. Açıkla. Ben seni 25 yıl önce terk ettim.
Gelmiş.
I was in love with you, okay? And you didn't love me back.
Görüyorsunuz arkadaşlar, lazerliğe yalatıyoruz. Tamam.
Kır kır, sorun yok. Yok yok, kır anasını hiç sorun yok.
Tamam, belki renk körü olabilirim ama hayatımda asla, asla pembe gibi iğrenç bir rengi giymedim ve giymeyeceğim.
And his name is
Mortis.
Your time is up, my time is now.
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak.
Güzel soru. Bu hayatta en çok bir aynaya baktığımda gördüğüme, bir de yukarı baktığımda görmediğime güveniyorum.